Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle şık bir e, model çalışacağım arkadaşlar. E, modelimiz ajurlu dalgalı yelpaze ismi. E, modelimiz oldukça şık ve e, güzel bir model. E, bu modeli e, anne yelekleri, çeyizlik yelekler, e, yazlık e, örgülerinizde, şal ve etollerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Şöyle modelimin arka yüzü de bu şekilde. Haraşa dalgalarımız var ve e, modelimiz on dört ilmek ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Bir tane model için on dört ilmek. E, bu aradaki merkezler, e, merkezdeki ilmekler de dahil on dört on dört diyerek gidiyor. Ve öndeki lastiğimize ne kadar ilmek isterseniz o kadar ekleyebilirsiniz. Ben bunu angora ipten ve üç numara şişten ördüm. Şimdi normal bir bebek e, yünüyle ve üç buçuk numara şişle başlayacağım. Şimdi ben size iki model üzerinden anlatımı yapacağım. Çünkü şurada bir iki model arasında bir bağlantı olduğu için iki model anlatacağım. Şimdi örgümle başlıyorum. E, altı tane ön lastik, on dört R T model olmak üzere e, modelimin ilmeklerini başladım. Şu şekilde e, ben üç sıra haraşa çizgisi oluşturmak için şöyle düz örgümü örüyorum. Haraşa çizgimiz isterseniz ters olarak örebilirsiniz. Yalnız ters ördüğümüzde arka sırayı da ters öreceğiz. E, düz ördüğümüzde de arka sırayı da düz ördüğümüz zaman haraşa çizgimiz oluşacak. Bu şekilde ben örgümü örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Evet, modelimin ön yüzündeyim. Ön yüzde de arka sırada düz örmüştüm. Ön yüzde de düz örerek haraşa çizgimi oluşturacağım. Eğer arkadaşlar ters olarak örüyorsanız ön sırada da ters örerek haraşa çizgimi oluşturabilirsiniz. Bu şekilde ön yüzde de ters örüyorum. İki sıra ördüğümde bir tane böyle haraşa çizgisi oluşuyor. Toplamda üç tane haraşa çizgisi oluşturana kadar örgüme devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde üç tane haraşa dişi ördüm. Yani altı sıra ördükten sonra bu şekilde bir, iki, üç tane haraşa dişim oluştu. Şimdi modelimi, modelimin arka yüzündeyim. Modelimi arkadan e, yerleştirerek başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeği şu şekilde ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. on dört ilmeği tekrar ters olarak öreceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burada on dört ilmek örmemin sebebi arkadaşlar iki modelin birleştiği yer. yedi burada, yedi burada, on dört tane ilmek oluyor. Tekrar ipimi doluyorum ve yedi tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu kalan altı, e, kalan ilmeklerimi de kenar lastiği için şu şekilde haraşo olarak örerek devam ediyorum. beş tane. Şimdi örneğim, örneğimin ön yüzündeyim. E, modelim hem ön yüzde hem arka yüzde işlem gerektiren bir model. Şimdi burada beş tane haraşamı örüyorum. Bu e, yeleklerinizde e, öndeki lastikler için yaptığımız yer. Şimdi arkadaşlar burada e, benim e, ilmeklerimin yönü düz olduğu için ben ilmeklerimi değiştirmiyorum. Şu şekilde sola yatacak şekilde bir e, ikili kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördükten sonra arttırdığımız yere geldik. Şimdi burada bir arttırdığımız ilmeğimin içinden altı tane ilmek çıkartacağız. bir, ipimi ön tarafa aldım, ters olarak ikinci ilmeğimi ördüm. Arkaya aldım, düz olarak üçüncü ilmeğimi ördüm. Öne aldım, ters olarak dördü ördüm. Öne aldım, düz olarak beşinci ilmeğimi ördüm ve arkaya alarak şu şekilde ters olarak altıncı ilmeğimi örüp bu şekilde bir ilmekten altı tane ilmek çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Şimdi burada kesimim sağa yatacağı için şu şekilde ilmeklerimi bu şekilde alıp kesimimi yapıyorum. Şöyle sağa yattı. Buradan ilmeklerimi değiştirmeyeceğim. Benim ilmeklerimin yönü düz arkadaşlar. Sizinki tersse böyle değiştirebilirsiniz. İki tane ilmeği de şu şekilde sola yatacak şekilde kestim. bir, iki, üç, dört, beş tane düz örüyorum. Tekrar arttırdığım yere geldim. Buradan altı tane ilmek çıkartıyorum. Bir tane düz ördüm. Öne aldım, bir ters ördüm. Arkada bir düz, Bir ters, bir düz, bir ters olmak üzere toplamda altı ilmek arttırdığımız yerden çıkartıyoruz. beş tane düz. beş tane düz ördüm. Burada kesimim sağ tarafa olması gerekiyor. Şu şekilde tersten girerek kesimi yapıyorum. İlmekleriniz yönü ne şekildeyse ne tarafa keseceğinizi ona göre anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde kesimi yaptım. Arka sırada tekrar kenar ilmeğimi alıyorum. Kesimler hep aynı yerden devam edecek. Burada kesimim tekrar ilmekler ters olduğu için şöyle yerlerini değiştiriyorum ve ikisini birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane ilmeği şu şekilde ters olarak ördüm. Tekrar şurada kesim yerimize geldik. Buradan şöyle ikisini arkadan bu şekilde toplayarak kesimi yaptım. Kesimim gördüğünüz gibi e, sağa yatmış oldu. Buradan ilmeklerimi değiştiriyorum. Ve ters olarak iki ilmeği bu şekilde topluyorum. on dört ilmeğimi ters örüyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ilmeğimi ters ördüm. Burada kesim yerine geldim. Tekrar şu şekilde tersten alarak ilmeğimi kesiyorum ve burada beş tane haraşam var. Bunu da örerek sıramı tamamlıyorum. Örneğimin tekrar ön yüzündeyim. Bakın burada sırt sırta arttırmalarımız bu şekilde düz örgü olarak oluşuyor. Ve burada bir tane arttırdığımız yerden altı tane ilmek çıkarttık. Tekrar ön yüzde işlemime devam ediyorum. beş tane burada haraşam var. Bunu örüyorum.
Burada hemen kestiğimiz yer var. Hemen şu şekilde ilmeklerinizin yönüne göre şu şekilde sola yatacak şekilde kesimimi yapıyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Şimdi tekrar şu arttırdığımız e, ilmeğin üstündeki altı tane ilmeğe geldim. Burada tekrar bir arttırma yapacağım arkadaşlar. Bir örüyorum, bir arttırıyorum. Bir örüyorum, bir arttırıyorum. altı ilmekten toplamda on iki ilmek daha e, yapacağız bu şekilde. Bir ördüm, bir arttırdım, bir ördüm, bir arttırdım. Toplamda on iki ilmeğim oluyor. üç tane düz örüyorum. Burada ilmeklerimin yönü ters. Şu şekilde önden e, girerek kesiyorum. İki ilmeğimi daha şöyle kesiyorum. İkisi sırt, kesimlerimizin ikisi de sırt sırta olduğu için tekrar bir, iki, üç tane düz örüyorum. Bu ilmeğimizin üstündeki altı tane ilmeğe geldik. Şöyle de yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki ilmek, altı ilmeği on iki ilmek olarak burada arttırdık. üç tane düz örüyorum ve burada ilmeklerimin yönünü şöyle çevirip ikili kesimimi yapıyorum ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Modelimizin her sırada kesimleri devam ediyor. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Buradaki kesim için şöyle ilmeklerimi değiştirmem gerekiyor. Bu şekilde kestim ve bu ördüğümüz ilmekleri hepsini bu şekilde ters örüyorum. Toplamda on altı ilmek. İki kesim arasında on altı ilmeğimi şu şekilde ters olarak örüyorum. Şöyle kesimime geldim tekrar. Buradan şöyle ikisini ters olarak alıp kesiyorum. Dediğim gibi bu örgüyü şeklinize göre kesim yönleriniz değişebilir. Onu kendi yönünüze göre böyle ilmek değiştirerek ayarlayabilirsiniz. Tekrar bir kesim daha yapıyorum. Bu ortadaki iki modelin birleştiği yerde iki tane şöyle çizgi oluşarak gidecek. İki tane sırt sırta kesimimiz var. Tekrar on altı tane ilmeğimi şu şekilde ters örüyorum.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Böyle kesime geldik şimdi. Tekrar şöyle ikisini ters olarak alıyorum ve kenardaki haraşalarımı örüyorum. Bu lastik istemeyen bir model arkadaşlar. Kendinden lastikli, e, gördüğünüz gibi kesimimizi yaptıkça dalgalarımız oluşuyor. Şimdi ön sıradayım. Öndeki haraşalarımı örüyorum. beş tane. Şöyle burada kesimime geldim. Burada kesimimi yapıyorum. Böyle gördüğünüz gibi sola yatarak devam ediyor. on dört tane düz örüyorum. Şu şekilde ve burada gene e, kestiğimiz yere geldim. Burada kesim yönüm ters olduğu için şöyle önden girerek kesimi yapıyorum. Bu kesimler iki modelin birleştiği için şöyle arka arkaya geliyor. Burada ilmeklerimin yönü düz. Bu şekilde bir işlem yapmıyorum. İlmeklerim şöyle sırt sırta gelmiş olacak. Ve bu şekilde iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ilmek ördükten sonra sondaki kesime geliyorum ve bunu da bu şekilde keserek kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimin son sırasına geldim arkadaşlar. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Burada hemen bir kesimimiz var. İlmeklerimin yerini değiştirerek şöyle kesimi yapıyorum. Ve arada on iki ilmek ters örüyorum.
on iki ilmek ters ördükten sonra tekrar kesim yerime geldim. Şu şekilde tersten girerek ilmeklerimi kesiyorum. Şimdi burada da ilmek değiştirerek ikinci kesimimi yapıyorum. on iki ilmek arada ters örüyorum. on iki tane tersimi ördükten sonra e, tekrar e, bu kesim yerime geldim. Bunları şöyle girince kesimim düz düşüyor ve haraşalarımı örerek sıramı ve modelimi tamamlıyorum. Şöyle göstereyim. Modelimin görünüşü bu şekilde. Bu normal bebe yünüyle yaptığım model arkadaşlar. Bu da angora iple yaptığım model. E, tercihi e, size bırakıyorum. Ama çok şık gelin yelekleri ve anne yelekleri e, olabilecek bir model. Şimdi arkadaşlar ilk modelimizi tamamladıktan sonra <clears throat> şuradaki üç tane haraşo çizgimize başlayarak tekrar modelimize devam edeceğim. Modelimizin işlemleri aynı bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç haraşo çizgimizi yapacağız. üç tane haraşo çizgimiz altı sıra ördükten sonra oluşuyordu. Modelimiz aynı ilk modelde yaptığımız gibi arka sıradan işleme başlıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. altı sıra haraşa, altı sıradaki üstteki sıra olmak üzere toplamda on iki sıranın tekrarı olarak modelimiz devam edecek. Şurada da göstereyim arkadaşlar. Modeli tamamladım. üç tane haraşo çizgisini ördükten sonra tekrar aynı modeli bu şekilde tekrar tekrar devam ettirip gidiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Pinterest, Facebook, Instagram hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden örecek olanlara da kolay gelsin diyorum.